Abi bu Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey.
Evet.
Ee, abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada e, Çevrecilik İl Müdürü var. Ee, ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Ur- Urla Kaymakamı ona gidecek. Ee, bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur abi, olur mu?
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı abi? Peki ben pazartesi günü göndereceğim şeyi Urla Kaymakamını.
Tamam.
Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarda.
Şimdi ben onu arayayım da yurt dışında falan değilse inşallah tamam.
Tamam. Tamam, tamam abiciğim. Peki Allah razı olsun.
Peki.
Yenge hanıma selam söyle, çoluğa çocuğa hepsini.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun.
Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin.
Bir mukabil, bir mukabil. Allah razı olsun.
Selam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.